Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eski bir oya modelini çalışacağız. Amasya yöresine ait bir oya modeliymiş. Şeker çiçeği adında. Farklı yörelerde bu oya çalışılmıştır mutlaka değişik isimlerle. Ben bordo ve samani sarı gibi bir renkte çalışacağım. Orijinaline yakın bir renk ve koyu yeşil kullanacağım. Elde bükülen iplerle çalışıyorum. Siz hazır bükülmüş ipekler de kullanabilirsiniz. Başka iple de çalışabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim bugün orijinaline yakın olsun diye. Şimdi şeker çiçeğimizi çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu model bazen yazmanın üzerine çalışılmış, bazen de köksüz olarak tek köksüz şekilde çalışılmış ama bana gönderilen modelde hafif kök var gibi gördüm. Onun için köklü çalışacağım sizlere. Siz isterseniz köksüz olarak belli bir noktaya geldikten sonra anlatacağım orasını. Köksüz olarak çalışabilirsiniz. Ben şimdi üçlü bir kök hazırlayacağım. Halkamı yapıyorum. İçine 3 tane zürafamı çalışıyorum. Üçlü bir kök yapacağım. Çok uzun yapmayacağım. Evet, üçüncü zürafamı da yapıyorum. Daha sonra kapatıyorum kökü. Şimdi ilk zürafamı batarak bir zürafa oluşturuyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Ve en son zürafama geliyorum. Ve yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya batarak ikinci sıraya başlamış oluyorum. Zaten borum da olmaya başlıyor zaten. Bakın. Bunu birkaç sıra çalışacağım şimdi ben. 2-3 sıra. Çok fazla çalışmanıza gerek yok. Ya da daha uzun yapabilirsiniz sizin kullanacağınız yere göre. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç sıra çalıştım borumu. Üzerine yapmaya başlayacağım. İlk önce şimdi daha önce 7'li yapabilirsiniz demiştim ya. Oraya geldik. Ben şimdi burada arttırma işlemi yapacağım. Aynı yere bir daha batacağım. Bir tane zürafa yapacağım. Biraz büyük bir zürafa. Siz alttaki yaptığım kök kısmının üzerine direkt 7 tane uzun bu şekilde zürafa yaparak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani halkanın içine 7 tane bu şekilde zürafa yaparak çalışabilirsiniz. Ben arttırarak çalışacağım. Şimdi Yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya bir daha batıyorum. Şimdi 3 taneden 7 tane olması için bir yerde 2 tane arttırmam gerekiyor. Burada bir daha arttırıyorum arkadaşlar. 7 taneydi çünkü benim gördüğüm modelde. Bunlar 6'lı, 7'li, 8'li, 9'lu, 12'li bile olabiliyor arkadaşlar bu model. Şimdi ben size 7'lisini çalışacağım. Yandaki zürafaya geçiyorum. Orada da arttırıyorum. Sonra bakın 3, 6, 7 tane zürafam oldu. Şimdi yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Ve hepsine birer kere tekrar batıyorum. 7 tane gözüm olacak burada. 3, 4, 5, 6 ve 7. İlk yaptığım zürafaya geldiğimde bakın 7 tane oldu. Şimdi en son yaptığım zürafanın içine yine geriye geliyorum. Araya yaptığım zürafalara. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmıyorum. Bu modellerde çok büyük olmaz pırpırlar. Ve sinek kanadı oluşturuyorum. Yukarıya çıktım, aşağıya iniyorum. Sinek kanadı oluşturuyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Onu daha yavaş yapayım. Yandakine geçtim. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Büyük olmayan bir pırpır. Pırpırın içine geriye geliyorum. Aşağıya iniyorum. Şimdi hepsini aynı şekilde batarak devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 7 tane zürafanın üstüne 7 tane sinek kanadından yapraklarımı çalıştım. En son yaprağım da bitti. Bir sonrakine geçiyorum. Başladığım yere geçiyorum. Arada bir zürafa olması lazım bu şekilde. Şimdi buraya kadar geldim arkadaşlar. Tamamladık. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Şimdi başka bir iğneye açık rengimi taktım. Samani sarı gibi. Şimdi onu bağlıyorum. Düğümden sonraki zürafaya bağlıyorum. Ve aynı işlemi yapacağım arkadaşlar şimdi. Ve arkadan geçeceğim. Yaptım sinek kanadımı. İpimin fazlalığını kesiyorum buradan. Arkadan geçerek, diğer yaprağın arkasından geçerek, ama büyük bırakmayın araları. Tekrar bakın arkadan geçtim bir zürafa boyunda. Bu sırayı da aynı şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı da bu şekilde dolandım. Sarıya geldiğimde, tekrar başladığım yere geldiğimde bu sırada bitmiş oluyor. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet, şimdi diğer ipimi aldım. Hemen bulunduğum yerdeki sarıya batarak başlıyorum. Sarı, diğer bordoyu öne yatırıyorum. Onun arkasına yine aynı yaprağımdan çalışıyorum. Evet. Yaprağımı yaptım. Şimdi diğer yaprağımı yatırıyorum. İpimi arkadan geçiriyorum ve gergin tabii ki ipim. Tekrar buraya aynı yapraktan çalışıyorum. Bunun çalışma sistemi bu şekilde arkadaşlar. O yaprağın arkasına bir daha, öbür yaprağın arkasına bir daha. Şimdi bordoların arkasına bordo yapıyorum. Daha sonra sarıların arkasına sarı yapraklar yapacağım. Bu şekilde ben 6 sıra, 3 sıra bordo, 3 sıra sarı dolanacağım.
Evet arkadaşlar, ben 3 sıra bordo, 3 sıra sarı yaparak bu oyayı tamamladım. 4 sırada yapabilirsiniz bunu, dörtlüsünde yapabilirsiniz. 4 sıra bordo, 4 sıra sarı şeklinde. O şekilde de yapılan modelleri var. Şimdi bu şekilde ben oyamı hazırladım. Yeşil kısmını yapacağım ve dikeceğim. Evet arkadaşlar, ben bir tane kayık hazırladım. Trabzan ve zürafa yaparak. Bunun videosu var benim kanalımda. Bulabilirsiniz kayık modeli diye. Şimdi onun üzerine oyamı dikmek için şey yapacağım. Kaya ve yaprak çalışacağım. Şimdi beşli zürafa yaparak, 5 tane zürafa yaparak bir kaya oluşturacağım. İpimi yatırdım ve 5 tane zürafamı çalışıyorum. Daha sonra hepsine birer kere batarak eksilteceğim. 3, 4 ve 5. Şimdi hepsine birer kere battığım zaman kendiliğinden eksiliyor. Gözemeli ilmek çünkü. İpimi geriye getiriyorum. Gözememi yapıyorum. Hepsine birer kere batarak eksiltiyorum. 2 tane zürafam kalana kadar eksilteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben 2 tane zürafa kalana kadar eksilttim. Baştaki zürafama geriye geliyorum. Oraya bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra bu bir zürafanın içine geriye geliyorum. Aynı yere batarak arttırıyorum. Bir zürafa oluşturuyorum. Yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Yine gözleme işlemi yapıyorum. Ve birinci zürafama bir daha batıyorum. Bir zürafa oluşturuyorum. Daha sonra ikinci zürafaya geçerken bir zürafa daha oluşturuyorum. İkinci zürafaya bir daha batarak üçüncü zürafamı oluşturuyorum. Yani kenarlara çift batarak arttırıyorum. Şimdi sadece kenarlarda yine deminki gibi aynı yere bir daha batacağım. Ortada arttırmayacağım. 4 tane zürafam olacak.
Evet. Şimdi aynı yere batarak dördüncü zürafamı oluşturuyorum. Şimdi bir sıra daha yapacağım. 5 tane zürafam olacak arttırarak. Evet arkadaşlar, 5 tane zürafamı oluşturdum. Şimdi ipimi tekrar başa getiriyorum. Gözlememi yapıyorum. Evet. Şimdi aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Artık eksilteceğim. Hepsine birer kere batacağım. 4 tane zürafam olacak. Evet. Sonra ipimi baştaki zürafaya getiriyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Ve hepsine birer kere batıyorum. Bir tane zürafa kalana kadar çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir tane zürafa kalana kadar eksilttim. Şimdi o zürafanın içine geriye geldim ve aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Böylelikle yaprağımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi çiçeğimizi buraya dikeceğiz. Çiçeğimizi alıyoruz. Kök kısmımıza geliyoruz. İpimizi bağlıyoruz. Bir tane daha düğüm atıyorum. Açılmasın diye. Öbür bordo ipi de kesiyorum. Evet, ipleri temizledim. Şimdi çiçeğimi alıyorum. Buradaki bir zürafamız vardı. Onun ön tarafına yatırıyorum. Daha sonra bir ve iki kez düğüm atarak, kök küçük olduğu için çok fazla düğüm atmıyorum. Kesiyorum ve çiçeğimi kaldırıp düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde oyamı tamamlamış oldum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Beğeniyorsanız videolarımızı beğeni atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.